T V sekiz İnt ekranlarından herkese merhabalar sayın izleyiciler. Bu hafta da yine dopdolu bir bölümle karşınızdayız. Türkiye endüstrisinin bütün ihtiyaçlarını karşılayan ve sektöründe lider bir firma olan Mıknatıs Ar-Ge Genel Müdürü Ahmet Onur Budur'la gerçekleştirdiğimiz röportajımız ekranlarınızda.
Merhaba değerli izleyenler, Ebru Destan'la Gündem sizleri yurt içinde ve yurt dışında sektörünün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyor. Efendim biz çekimlerimize hız kesmeden devam ederken İzmir Kemalpaşa'ya geldik. Mıknatıs Ar-Ge'ye konuk olduk. Yanımızda Onur Bey var, kendisi yönetim kurulu başkanı. Efendim öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumluyum. Ee, yaklaşık aile mesleğini yirmi yıldır kendim sürdürüyorum. Ee, çalışma ve mesai arkadaşlarımla birlikte ülke için yeni teknolojiler üretmeye çalışıyoruz. Ee, iki yıllık Bursa'da üniversite bitirdim. Ee, iki çocuğum var ve evliyim.
Efendim biz sohbetimiz esnasında konuştuk. Mıknatıs çok geniş çaplı bir alana sahip aslında ve sizin de elli yıllık bir geçmişiniz var ailenizden gelen. Biraz da sizden dinleyelim. Sizin hikayeniz nasıl başladı?
Ee, dedemizin yaptığı bir girişimle başladı. Ee, yaklaşık e, elli sene kadar önce Türkiye'de ilk mıknatısı ürettiler. Ee, yapılmamış bir şey yaptılar. Ee, bugüne kadar da her geçen kuşağın üzerine eklemeleriyle birlikte e, bugünlere geldik. Ee, daha yapacağımız çok şey var. Yolun başında sayıyoruz hala kendimizi. Ee, ülkemiz ve e, milletimiz adına.
Peki efendim izleyicilerimizi biraz bilgilendirelim mi? Mıknatısın alanı nelere dayanıyor?
Mıknatıs e, kullanıldığı sektör anlamında çok çeşitli bir sektörler var. E, gıdadan madene, e, plastikten geri dönüşüme. E, aklınıza gelebilecek hemen hemen her sektörde, hemen hemen her üründe mıknatıs kullanılıyor. E, bildiğiniz gibi bugün ses çıkaran her alette, e, hoparlörlerde mıknatıs söz konusu. O yüzden tek bir alanda sınırlandıramıyoruz. Çok geniş bir yelpazeye e, yayılıyor çünkü mıknatıs kullanımı. Ee, biz de hemen hemen her sektöre hitap ediyoruz. Ee, özellikle bizim ürünlerimiz ve üretimlerimiz müşterilerin çözüm e, aradıkları şeye dayalı.
Peki efendim çalışmalarınızdan bahseder misiniz biraz? Geçmiş projelerinizde neler yer aldı?
Ee, geçmiş projelerimizde daha önce Türkiye'de yapılmamış olan e, çok yüksek alanlı separatörler e, mevcut. E, bunun dışında özellikle tersanelerin ilgi gösterdiği e, yüksek kaldırma kapasiteli manyetik taşıyıcılar e, E, son olarak geliştirdiğimiz teknolojilerden. E, yolda yine maden sektörüne hitap eden e, ürün zenginleştirme adına kullanılacak e, yeni bir sistemimiz mevcut. Ar-Ge çalışmalarımız da devam ediyor birçok konuda.
Peki efendim, şimdi bulunduğumuz yer üretim alanınız. Peki farklı şehirlerde de şirketleriniz var mı, showroomlarınız?
Evet, e, İzmir'de bir showroom'umuz var. İstanbul'da kendimize ait bir şubemiz var. E, bunun dışında Bursa'da ve Ankara'da şubelerimiz var. E, konsinye olarak çalıştığımız. E, onun dışında da yurt dışına e, özellikle değirmen sektöründe iş yapan birkaç tane de bayimiz mevcut.
Peki efendim, kaç kişi istihdam ediyor şirketinizde?
E, şu anda yaklaşık yetmiş kişi e, civarındayız. E, haliyle içinde bulunduğumuz süreçten sonra e, umarım bunu ikiye katlamayı düşünüyoruz.
Gelecek planlarınızdan elbette bahsedeceğiz fakat biraz da çalışanlarınızın alanlarını açılalım.
Tabii ki e, çalışanlarımız genelde e, makine mühendisi ve makine altyapısı olan arkadaşlarımız. E, bunun dışında elektrik, elektronik ile de ilgili makinelerimizin aksamları oluyor ve bu yönde arkadaşlarımız var. Asıl bizim montaj, mıknatıs ve manyetik alan montajı işinde e, her biri en az on yıldır bizde çalışan, e, artık konusunda uzmanlaşmış arkadaşlarımız söz konusu.
Peki efendim, diyelim ki e, bir projeyle size gelindi. Ben bu projemi geliştirmek istiyorum, bana bu anlamda yardımcı olur musunuz denildi. Siz bu anlamda imkan sağlıyor musunuz kişilere?
E, kesinlikle e, çok hayal ürünü değilse e, düşündükleri şeyler zaten bizim mıknatıs Ar-Ge olmamızın sonunda Ar-Ge taşımamızın en büyük nedenlerin bir tanesi de bu. E, insanlarla birlikte iş ortaklığı yapmak, onlarla birlikte proje geliştirmek e, bizim hassasiyetle üzerinde durduğumuz bir şey.
O zaman şimdi gelecek planlarınıza geçmek istiyorum ben. Mıknatıs Ar-Ge'yi neler bekliyor?
Ama mıknatıs Ar-Ge'yi e, orta vadede e, dediğim gibi şu anki bulunduğu pozisyonun iki katına çıkarmak, e, yurt içindeki gücümüzü arttırarak özellikle yurt dışında daha büyük bir alan kaplamak istiyoruz. Çünkü bu konudaki yurt dışı rakiplerimiz gerçekten çok güçlü firmalar, çok köklü firmalar. E, onlarla boy ölçüşebilecek pozisyona getirmek istiyoruz açıkçası.
Pekala, izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilir?
İzleyicilerimiz bizlere e, web sitemizden, e, adres bilgilerimizden ulaşabilirler. E, sürekli telefonda arkadaşlarımız yardımcı olmak için hazır. Onları bekleyecekler.
Son olarak Mıknatıs Ar-Ge adına izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Mıknatıs ve manyetik alan hakkında e, karşılaşabilecekleri bütün soru ve sorunlarla e, onlarla birlikte çözüm aramaya her zaman e, müsaitiz ve bekleriz.
Efendim biz Kemalpaşa'daydık. Mıknatıs Ar-Ge'ye konuk olduk. Onur Bey'le de keyifli ve bilgilendirici bir sohbet gerçekleştirdik. Siz de ihtiyaç dahilinde Mıknatıs Ar-Ge'ye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Şimdilik hoşça kalın.